Yine korona ile ilgili koronavirüs sayılarının iyiye gitmesi sebebiyle havayolu trafiğine yeniden başlamaya hazırlanan Türkiye'de şu an en önemli konu virüs taşıyan bir yolcunun gelmesi halinde neler yapılacağı konusu. Aynı şekilde yurt dışında yaşayanlar da acaba Türkiye'ye uçarsam ve havalimanında ben de virüs tespit edilirse neler olacak diye merak ediyor.
Weitere.
Koronavirüs sebebiyle havalimanlarında geçerli olacak uygulamalar açıklandı. Söz konusu uygulamalar ise şu şekilde. Yurt dışından planlı uçuşlarla gelen vatandaşların 14 günlük izolasyonları artık KYK yurtlarında yapılmayacak. Kişiler havaalanlarında yapılan muayeneleri sonrasında evde izolasyonları ve izlemleri yapılacak. Halen yurtlarda kalmakta olan kişilerin 14 günlük karantina süreçlerinin tamamlanmasına bakılmaksızın PCR testi sonrası yurtlardan çıkışlarının 23 Mayıs 2020'ye kadar tamamlanmasına karar verilmiştir. Bu kapsamda yurt dışından planlı uçuşlarla yeni gelecek kişiler için yapılacak uygulama esasları şu şekilde. Havaalanı içinde belirlenen alanlarda muayeneler yapılacak ve semptomları değerlendirilecek. Muayene yapılan kişilerin iletişim ve adres bilgileri Halk Sağlığı Yönetim Sistemi'ne sınır girişi bölümünde kayıt altına alınacak. Havaalanında yapılan muayeneleri sırasında semptom yönünden şüpheli görülen kişiler havaalanlarında izolasyon altına alınacak ve 112 aracılığıyla Sağlık Müdürlüğü tarafından belirlenen hastaneye yönlendirilecek. Yapılan değerlendirmede herhangi bir semptom belirlenmeyen kişilere onam formları imzalatılacak ve kendi imkanlarıyla evlerine ulaşmaları, kendi evlerinde 14 günlük izolasyonlarını sağlanacak ve bu süre içerisinde aile hekimleri tarafından izlemleri yapılacak. Yurt dışından planlı uçuşlar ile daha önce gelen ve halen yurtlarda kalmakta olan kişiler içinse uygulama esasları şu şekilde olacak. Yurtta herhangi bir pozitif vaka olmasına ve 14 günlük karantina sürelerinin tamamlanmasına bakılmaksızın yurtta kalan kişilerin tamamına yapılacak olan PCR taraması sonrası yapılan analiz sonuçları pozitif olan kişiler hastanelere alınarak tanı ve tedavi işlemleri başlatılacak. Negatif olan kişiler ise temaslı olarak kabul edilip ikinci bir 14 günlük izolasyon ve izlem için onam formları imzalatılarak evlerine gönderilecek.
Bu konular Avrupalı Türkler için biraz muamma. Yani çetrefilli bir konu. İnşallah Yunan hikayesine dönmeden bu mevzuyu çözerler. Bununla ilgili yine bir tane haberimiz var.